Herkese merhaba. Herkes bana bakıyor, konuşamıyorum o yüzden. Dişçiye geldim arkadaşlar. Köprü yapılacak dişlerime. Tam buraya. O yüzden çok korkuyorum. İçeride video çekmek isterdim ama doktorun izin vereceğini düşünmüyorum. Şimdilik durum bu şekilde. Beni yalnız bırakmayan canım nihai dostum Sibel. <laughs> Sağ olsun beni yalnız bırakmadı. Aramızda 7 yaş var ama kankayız. Değil mi Sibel? <laughs> Çok olgun bir insan. Şimdi oturuyoruz, bekliyoruz işte. Dilim uyuştu, şuram uyuştu. Bayağı kötü hissediyorum kendimi, midem bulandı bir de. Bir de yutkunamıyorum ya. Çok kötü. Ay, özel doktordayız. Ama 2 saattir sıra bekliyorum. Böyle bir şey olamaz. Burada böyle kuşlar, balıklar falan filan var. Bir de Sibel var.
Ya boş musun, işsiz misin ya?
<laughs> Böyle bekliyoruz işte. Böyle bir kuş var burada.
Sığamıyoruz artık ondan.
Ay bu çok tatlı.
Yok yok, ben istemedim.
Pişt.
Oğluşum istedi. Annem dedi, küçük evde kalabalıkta dedi.
Bana mı bakıyorsun sen? Kıtlasın elimi.
İstemezsin sen dedi.
<laughs>
Daha büyük, daha güzel, daha ferah bir eve taşıyın.
Burada da balıklar var. Elimi kapmaya çalışıyordu da aynı. Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi benim bir dişçi maceram başlıyor. Bugün başladı hatta. Dişim kanal tedavili olan, dolgulu olan bir dişim vardı. Ve diş dolgunun yarısı düştü bir ara. Sonra aradan zaman geçince tamamen hepsi düştü o dişteki dolguların. Anneciğim durur musun oğlum? Ondan sonra <clears throat> bu sefer de dilimi yara etmeye başladı. Böyle morartmaya falan başladı kenarlardan. Çünkü hani keskin keskin ya. Ama hiç acı yok tabii. Ben de tabii özel doktora gittim. Özel dişçiye. Muayenehanesine. Ondan sonra ben dedim ki dolgu yaptırmak istiyorum ama beyaz dolgu yaptırmak istiyorum. Çünkü ben devlet hastanesinde önceden yaptırdığım bütün dolgularım hep siyah. O da çok kötü duruyor. Bu sefer beyaz dolgu istedim. O da dedi ki dişin dolgu tutmaz dedi. Yapsak bile dedi çok kısa zamanda tekrar düşecektir dedi. Çünkü dedi içindeki genişlik çok fazla. Köprü yapmamız lazım dedi. Tabii ben de köprü nedir, ne, <laughs> nasıl yapılıyor hiçbir şekilde bilmiyorum.
Bir araştırdım falan. Diş takıyorlarmış. Dişleri birbirine bağlayıp araya diş takıyorlarmış. Şimdi benim de şöyle şu dişim evet kırıldı dolgusu. Onun yanındaki dişim boş. Zaten yok orada diş. Çekilmişti. Onun bir yanındaki diş de kanal tedavili diş zaten. O da dolgulu. Ondan sonra işte ben de aradan böyle bir hafta geçtikten sonra tekrar gittim dişçiye. Yaptırmak için, yani yaptıracağımı söyledim falan köprüyü. Ondan sonra hemen uyuşturdular. Ondan sonra o dolgulu şey dolgusu kırılan dişim var ya çıkan, onun oraya beyaz dolgu yaptılar. Orayı bir de çok fazla küçülttüler. Törpülediler bayağı. Bir de o dolgulu olan dişim dediğim ya, boşluk dişin yanındaki kanal tedavili olan dişim. Onu da bayağı küçülttüler. Yok gibi bir şey yani şu anda. Ondan sonra ölçüleri aldılar. Bir şey böyle nasıl söyleyeyim, oyuncak hamur gibi bir şey böyle mor. Mor renkte. Ondan sonra demir böyle çen, damak yapısında gibi bir şeyinde böyle koyuyorlar yukarı. Önce yukarının ölçüsünü aldı. Ondan sonra böyle 2 dakika sonra beyazlaşıyor. Sonra alta da aynısını yaptılar. Değişik bir şeydi, ilk defa gördüm. Ölçüler aldılar. Sonra da diş kartelasından diş rengimi seçtiler. Ve geldim. 3-4 saat oldu şu anda ama hala şu tarafın uyuşukluğu geçmedi. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Allah'tan yemeğimi falan yemiştim gitmeden önce. Aç da değilim şu anda. Bir de şöyle bana ilk başta dediler ki işte ben sordum kaç para falan ne kadar. 350 lira dedim. Dedim ki hani nasıl 350 lira? Ben dedim bilmiyorum hiç yaptırmadığım için de tamam falan filan dedim. Neyse başkalarına sordum. İşte bana bu <laughs> sefer şey demeye başladı. İşte kaç diş? Kaç diş? Ben dedim ki bir tane diş yerim bozuk, boş. Bir tane diştir falan herhalde. Neyse bugün gittiğimde tekrardan sordum ki kaç diş takacaksınız? Bir tane diş mi? 350 lira falan. Ya sorun yok hallederiz dedi. Resmen böyle geçiştirdi. Neyse dişim yapıldıktan sonra, yani daha doğrusu bu işlemler yapıldıktan sonra tam şeye geldik. Ödeme yerine. 900 liraya çaktılar bana. Yani ödeme yerine gelince hemen saldırıyorlar resmen. Ondan sonra neyse ben de dedim ki neden 900 lira, hani 350 lira falan dediler. Ha, tek diş öyle de size 3 diş yapılacak. Ondan sonra normalde de zaten 3 diş yapılmaz mı yani, o dişleri birbirine bağlama nasıl olacak? Anlamadım ben. Neyse bir dahaki gittiğimde soracağım tekrardan bunu. Çünkü 900 lira gerçekten çok fazla yani diş için. Bana ekten takacağı diş sayısı 2 diş herhalde. Yani bir o boşluk yere takacak, bir de öbürüne. Ya da öbürlerine köprü yapacak. Köprü şeklinde. Bir tane diş takacak yani bana. Anlamadım. O yüzden soracağım.
Bugünlük maceram bu şekildeydi. Bir dahaki randevum haftaya bugün. Çarşamba günü yani. Bir de o zaman da çekerim. O zaman diş takılacak zaten. Bakalım nasıl olacak. Şimdi biraz dinleneceğim. Sonra görüşürüz. Herkese merhaba. Bugün günlerden salı. Aslında çarşambaya randevu almama rağmen bugün gitmek istiyorum dişçiye. Çünkü dişlerim gelmiş. Bakalım nasıl olacak. Birazcık korkuyorum. Konuşurken de şurası çok hava alıyor. Kötü bir şey yani. Alıştım ama şu anki törpülenmiş dişlerime bayağı alıştım. Yani neredeyse yarınla birlikte bir hafta olacak. Bakalım nasıl olacak. O zaman dişçide görüşürüz. Dişlerim gelmiş gördüğünüz gibi. <laughs> Şimdi takılacak, bakalım nasıl bir şey olacak. Ölçüm yapıldı, bir daha düzeltildi. Tekrar takılacak şimdi. Doktorumu bekliyorum.
Doktor burada.
Evet. Dişimin köprü yapılmasının üzerinden tam tamına 2 gün geçti. Ve 2 gün sonraki süreci sizle paylaşmak istedim. Gerçekten çok çabuk alıştım ve ben hemen bu kadar çabuk alışacağımı düşünmüyordum. Ve hatta bana şey diyorlardı işte 1-2 haftaya zaten alışamazsın. İşte ağzında farklı bir cisim olduğunu hissettiğin için işte ağzına takılıyor, mutsuz oluyorsun vesaire vesaire. Ama hiç öyle şeyler olmadı. Yani ilk gün evet bayağı rahatsız oldum. Sürekli elliyorum, böyle bir dilim değiyor, rahatsız oluyorum falan filan derken ertesi gün hiçbir şey hissetmedim. Sanki normal kendi dişim varmış gibi şu tarafta öyle hissettim. Şu anda da gayet memnunum. Hiçbir acı, işte sızlama vesaire olmadı. Doktorumdan da memnunum. Gerçekten eli çok hafifti. Herhalde tek yaşadığım sıkıntı ilk başta uyuştururken ki o iğneyi sokuşu. Yani o bile acıtmadı aslında. Adamın eli o derece hafifti. Ve dişi köreltirken, işte törpülerken acayip kötü bir koku çıkıyor. O yani öyle bir rahatsız ediyor ki hatta şey yani acısa daha iyi dedim yani. O kadar iğrenç bir kokuydu. Tahammül edemiyorsun. Ağzının dibinden geliyor yani, burnunun dibinde. Onun dışında hiçbir sorun yaşamadım. Toplamda yani bir haftamı aldı dişlerin takılması. İlk hafta sadece işte ölçü alındı. Önce dişler seyreltildi. Kırık olan dişim vardı benim zaten. Ona dolgu yapıldı. Bir hafta sonra da direkt dişler takılmış oldu.
Bu süreci sizinle paylaşmak istedim kanalımda. İnşallah beğenmişsinizdir. Biraz kesik kesik oldu biliyorum ama utandım dişçide çekmeye. Bayağı az bir çekim oldu dişçideki çekimlerim. İnşallah ileriki süreçlerde <laughs> utanmazsam güzel videolar çekerim bir yerlerde. Beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu beğenmeyi, yani like atmayı lütfen es geçmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.